Evet, gördüğünüz gibi her türlü diş var.
ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਕਰ।
Evet, adam 40 yıldır burada dişçilik yapıyormuş <laughs> gördüğünüz gibi. Yalnız o dişler gerçek mi değil mi, nereden alıyorlar onu öğrenmeye çalışıyorum şu an.
ਨਹੀਂ, he put their new teeth. You see this one?
Wow. Kocaman kocaman balıklar ya vallahi.
I think the same quality over there. There are 3-4 qualities.
Okay, small. Bayağı balıklar kocaman bu arada. Ha. Şöyle göstereyim yani. Buranın tek iyi tarafı kornaya basmıyorlar. Şöyle göstereyim karşıyı.
कौन सा कपड़ा ये? ये macro. Macro. Winter.
Evet, bu gördüğünüzü deneyeceğim. Dalmong. Kulaklara bak. Evet, burada da bir Sufi'nin mezarı varmış. Buranın insanın kıyafetleri renkli renkli. Yani Hindistan'a çok benzer. Bayağı da kızların saçı çok uzun ya. Bakın mesela şurada da 3-4 tane kız var. Saçlarına bakın, bayağı bellerine kadar geliyor. Uzun saçı demek ki seviyorlar. Bakın dolmuş tarzı bir tuktuğa bindik. Kişi başı 40-40 vereceğiz. Bakın gittiği yeri söylüyor. Yol üstünde yolcu alabilecek yani. Bakın burada diş hastanesi var. Şimdi ileride size bir şey göstereceğim. Bambaşka bir ortam daha. Bakın durup herkese gideceği yeri söylüyor. Tam bir kaos. Yani hava kalitesi bayağı kötü ya. Bir de şu an soğuk zamanı, yazın 40 derecede kim bilir nasıldır yani burası. Evet, şimdi bir pazara geldik arkadaşlar. Evet, insanlar böyle yerde uyuyorlar. Evet, turistik yerler mükemmel yapılmış <laughs> ama 5 dakika ileri gittik şu an. Bambaşka bir dünya.
50 years, 50 years experience.
Oh no, no, no,
50 years.
50 years experience.
no, no. Actually, his age is not very big. He started 40 years before. 40 years they have time.
40 years before. Wow.
Young, from the young time.
Now is age. कितनी उम्र है ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ?
60 ਸਾਲ.
Now his age is 60. When he was 20, he started this job.
Started here. Oh.
Where you from?
Türkiye.
Turkey.
İstanbul.
Muslim, Alhamdulillah, Muslim.
MashaAllah. My son there.
İstanbul.
Istanbul.
Oo, ne güzel. <laughs> So
ਅੱਛਾ, ਇਧਰੋਂ ਬਣਾ। ਉਹ ਬੜਾ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਹਨੂੰ।
they make
ਇਧਰੋਂ this
Hey man, what do you want?
ਇਹ ਨਵਾਂ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, he put that new teeth. You see this one? ਇਹ ਨਵਾਂ ਦੰਦ ਲਾਇਆ ਜੀ।
ਬੰਦ ਕਰੋ, ਬੰਦ ਕਰੋ। ਨਵਾਂ ਲੱਗੇਗਾ ਜੀ ਭਾਈ।
ਅੱਛਾ, ਇਹ ਦੰਦ ਇੱਕ ਲਾਉਣ ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਹੈ ਜੀ?
ਜੀ।
ਦੰਦ ਲਾਉਣ ਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ?
ਬੰਦ ਕਰੋ ਜੀ।
ਹੈ?
ਨਹੀਂ ਬੰਦ, ਦੰਦ ਆਂਦੇ 500 ਰੁਪਏ।
Very good, very good.
ਉਹ ਯਾਰ, ਉਹ ਕਰੋ।
ਅੱਛਾ, ਉਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪੈਸੇ ਫੇਮਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਕਰ।
ਭਾਜੀ। ਭਾਈ, ਦੰਦ ਆਪਣੇ ਨੇ, ਪਰ ਮਸਾਲੇ ਦੰਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
ਦੰਦ ਤੇਰੇ ਰਵੇ।
ਹਾਂ।
Very good, huh?
ਠੀਕ ਹੈ ਨੇ, ਬੰਦ ਕਰੋ ਬਸ।
Yeah, very good. Like new. Thank you.
500 each one.
500 each one.
Each one.
It's 1000.
Yeah, one teeth. One teeth.
Ha, one 500 Rupees.
Each one 500 rupees.
Okay. Evet, adam 40 yıldır burada dişçilik yapıyormuş <laughs> gördüğünüz gibi. Yalnız o dişler gerçek mi değil mi? Nereden alıyorlar? Onu öğrenmeye çalışıyorum şu an. Başkası getirip diş mi satıyor? Ölen birinden mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Plastik değildir bence o. Bakalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi her türlü diş var.
ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖੇ ਹੋ ਨਾ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ।
So these are real
Real.
from human.
ਇਹਦੇ ਦੰਦ ਲਾ ਦਈਏ, ਕੋਈ ਪਛਾਣੇ ਨਾ।
These are made with resin ya, bunlar şey, gerçek değil yani, bu yapılmış. Evet, o gördüğünüz reçineden yapılmış dişler, takma diş gibi tek tek yapıyorlar burada. Beni gezdiren arkadaşın da dişi sallanıyor. Yaptıracaktı, sonra adam dedi ki sen misvak kullanıyorsan düşer o, tekrar yaptırma dedi de yani misvak kullanıyor arkadaş da dişleri baya kötü ya. Onu geç, dişçi arkadaşın dişleri yok. Yani ilginç bir ortam ya.
ਸੈਰ ਕਰਾਉਣਾ।
ਜੰਮਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਛੇਤੀ। ਇਹ ਵਿੱਚਾਂ 'ਚ ਲਾਣਾ ਮਸਾਲਾ, ਸਾਰੇ ਦੰਦ ਹਿੱਲਦੇ ਨੇ।
ਇਹ ਇਹੀ ਹਿਲਦਾ ਪਿਆ।
Sallanıyor dişler ya bizim rehberin de valla.
ਨਾ ਕਰੋ ਇੰਜ, ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਵਾਂ।
Yaptıralım hemen burada gelmişken.
ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲੀ।
Started his job 35 years before.
35 years. Oh.
He also always here.
Yeah. He has no teeth also.
Huh?
He has no teeth.
He has teeth.
<laughs> He has teeth.
ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਦੰਦ ਤੇ ਦਿਖਾਣਾ।
ਯਾਰ ਅਸੀਂ
Oh, no, you have no teeth. ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਦੇ ਆਪਣੇ ਦੰਦ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ।
ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਖਤਮ।
What happened?
रेशा पड़ता है, रेशा पड़ता है दांतों का ऊपर रेशा। हर आदमी को इधर भी पड़ जाता है, इधर भी पड़ जाता है, रेशा होता है, हर आदमी को होता है।
Okay. What he says?
He said, I am teethless and not good toothpaste, not maswak, and he lost his teeth.
That's why. Ah, okay.
सख्त मशवरा हमारे पास नहीं है।
Okay. If you go to hospital, how much you pay?
For teeth?
Yeah.
No, I have no idea. I did not go hospital. Hospital there is, I think, expensive. Private hospital expensive.
Expensive.
Government hospital not expensive. But I have no idea. I did not go hospital for teeth.
Okay. Evet, yine dolmuş gibi atladık. Arkada bir amca var. Şimdi başka bir mekana gidiyoruz. Evet, burada meyve marketi gördüğünüz gibi. Oo, aynı zamanda da balıklar var burada. Here. Selamünaleyküm. <laughs> Good, how are you?
Fine.
This is fish market.
This is fish market.
Oh, it's a river fish.
River fish.
Name is
How much?
1800 1 kilo, but normal fish, raw fish is 500, I think. And I think this fish special go to the big restaurant, big hotel.
Big hotel.
But they
हाँ जी हाँ।
Hotel using, huh?
Boneless.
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 And it is it go to the big
No skin, no bone. Meat.
Only meat.
It go to the big VIP hotel.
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 Okay.
Not a normal, not people buy and go bring in home and cook.
Oh.
This is for big restaurant. Normal fish, raw fish.
This is normal fish. How much? 650. One?
1 kg.
1 kg. How much?
ये 1400.
1400 1 kg.
हाँ, 1400 ਦੱਸੋ ਇਹਨੂੰ।
1400 1 kilo. But you know, different quality of fish.
Salt fish.
Salt fish.
ਇਹ ਮਹਿੰਗੀ ਇਹ ਕਿਸ
Okay. This one river. Kocaman kocaman balıklar ya. Vallahi.
I think the same quality over there. There are 3-4 qualities.
Okay, small.
Bachua fish.
Bachua fish.
Fish.
Catfish. Ha, okay. Pisi balığı bu, kedi balığı.
Catfish ਕਹਿੰਦੇ।
He.
ਮੁੱਛਾਂ ਬਣੀ ਹੈ।
This is how much?
1000.
1000. 1 kg. Balıklarımız böyle arkadaşlar.
The
Black roe.
Raw fish. Oo. Bayağı balıklar kocaman bu arada. Ha. Şöyle göstereyim yani. Very big fish. What is this? Selamünaleyküm.
It is dried lentil.
Dried lentil. Oh. Nohut bu ya, nohut yani.
Not eating pattern.
No eating.
No eating. Just trying and just taste only.
Ha.
Flavor.
Flavor.
But not put a addictive type of stuff. Only sweet stuff. If you put there, it is okay for him. Because not put a addictive stuff.
This is not addiction.
No addiction.
Just like this.
Ha.
No, no.
Just like this.
This is made. Bunlardan yapıyorlarmış ama kim bilir bu ne acaba yani hiçbir fikrim yok. En sonunda da böyle bir hale dönüşüyor. Evet, altınları birleştirirken sakızı böyle kullanıyorlarmış. Gördüğünüz çam sakızı. Şu gördüğünüz sakız. Gerçekten ağaçtan gelen sakız yani. Buranın tek iyi tarafı kornaya basmıyorlar. Şöyle göstereyim karşıyı. Hindistan <laughs> hem böyle hem de bir de üstüne kornaya basıyorlar. Bu çok ilginç bir şey ya. Ama hava kirliliği gerçekten en üst seviye oldu. Hiç ölçmeye gerek yok. Apaçık ortada yani. Evet, şimdi de mezarcılara geldik. <laughs> Yani çok inanılmaz ya. Bir yerde otomotiv şeyleri satanlar, balık marketi, ardından mezar taşı satanlar. Her şey yan yana ya. Ortam şöyle değil mi? Her an bir kaza olacak. Ama olmuyor. Her an, her saniye öyle yani. Baksanıza. Her saniye bir kaza olabilir. Evet arkadaşlar, şu an Delhi kapısına geldik. Delhi'ye açılan kapı. Lahor'dan Delhi'ye giden kervanlar zamanında buradan geçiyormuş diye herhalde Delhi diye koymuşlar burayı. Şu amcanın sakallara bak. Selamünaleyküm.
It is kind of maswak.
Misvak. Ha, it is.
Yes. Clean teeth.
देखते हैं।
देखते हैं वो कोई टेस्ट।
और नहीं, उसने नहीं करना, उसके दांत इतने तेज नहीं। 100 का दो।
Azıcık alalım hadi. Misvak gibi bir şeymiş. Güzelinden. Evet, güzelinden kesti abi. How much? 100. Okay, thank you.
You want one?
Okay, give me. What is this?
Teeth for teeth, but hard.
Hard. Ha.
Not use this time. You use with this one with water.
With one water.
No, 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 no.
Not like that. Ah, you chew.
Chill and then.
You chew after?
Chill and after that.
Ha. Evet, çiğniyormuşsunuz sonra yapıyormuşsunuz diyor da asla kullanmayacağım bir şey ya, ama bayağı satan var bakın yani. Oo. İnsanlardan kaçıyoruz ya. Sadece şu kalabalık yoruyor.
Pashtun dresses.
Pashtun dresses.
Yeah, frontier dresses, you know, Peshawar dressing.
Peshawar.
Ah, yes, yes.
This is for women, huh?
These women mostly they use in a wedding time.
Wedding time. Oh.
This one I check, It is about 2000.
Yeah.
And the video.
2000, how many meter?
It is a make one suit. But one cloth for women, ladies.
One cloth is 2000.
But different price. One 5,000, 10,000, Different price.
Okay.
Three piece mukammal.
Acha, three piece. It three, the three piece.
Tamam, okay.
Complete 4000.
4000. 4000'miş bu.
Ah, yeah.
Gördüğünüz gibi 4 parça.
And which pajama
Okay. Ha, okay.
Together
Bir tane altına, üstüne bir de şunu aldığınız zaman 4000'miş.
frock, shirt,
450 lira civarı. Evet, bu gördüğünüzü deneyeceğim. Dalmong.
But the building, some buildings are few building old, mostly building new. New construction.
Baya çıtır çıtır, tuzlu. Neye benziyor tadı? Cips gibi ya, gerçekten mısır cipsi gibi bir tadı var yani. İçi şu şekilde. Tane tane. Şuna bakın ya. Kulaklara bak. Picture. Oo. Dayı nasıl gururlu baksanıza. Benim diyor bu. Bunları güzellik için tutuyorlar.
Okay.
Okay. Şükriye.
Meherbani aapki.
Thank you. Bunların büyük olasılıkla güzellik yarışmaları falan oluyor ki böyle ara sıra sokakların arasında böyle değişik hayvanları görebiliyorsunuz. Orada duruyor yani bütün gün. Evet, şu an bu çöp oldu. Bunu ne yapacaksınız? Sokağa atmayacaksınız arkadaşlar. Olay tamamen atmama üzerine kurulu. Aslında herkes yanlış düşünüyor. Başta atmazsanız çöp olmaz. Sakin bir pazara sonunda geldik ya, bakın.
Same road, too much rush.
Yeah, why?
Why I am also surprised.
Everybody. Rahatladım ya. Bu bile şu an bayağı iyi geliyor şu an. <laughs> Evet. Namaz vakti, dışarıda bekleyin yazıyor. Şimdi yine ayakkabımızı vereceğiz. Evet. Yine güzel bir camiye geldik. Hep avlulara ayakkabısız giriyorlar. Yine biz namaz vaktine denk gelmişiz. Evet, buradaki camilerde hep şu takke olayı var. Bu bildiğiniz plastik. Bunu takıp namazını kılıyorlar. Sonra geri koyuyorlar buraya. Evet arkadaşlar, burası Vezir Han Camisi. Bakın iki tane minare orada var. Bir tane minare burada var. Ve dördüncü ise burada. Kapısı ise bu şekilde rengarenk.
No, this time we are coming now in a Wazir Khan Mosque was built by Wazir Khan. He was governor of Lahore. 1634 he was built this mosque, and this mosque capacity about there are four minar, and this minar in 1965 the bomb drop here, aeroplane bomb drop here, it demolished.
So there was a war between India and Pakistan at that time.
1965.
They attack here with airplane, huh?
By airplane they dropped their bomb and this minar was fell down.
Aa. Evet, burada da bir Sufi'nin mezarı varmış. Gördüğünüz gibi mezarlar birbirine benziyor. Burada Sufilere inanç inanılmaz yüksek. Eski gelenekten gelen bir şey belki de. Yüzlerce türbe var. Shrine diye aratırsanız Lahor'da bir sürü mezar göreceksiniz bu şekilde. İnsanlar bu şekilde ziyaret ediyorlar buralara. Devamlı dua okuyorlar. İlginç bir gelenek aslında. What is this?
This one?
Yeah.
Oh yes, people is come in a Sufi.
Okay.
Shrine tombs, and they believe if they burn this one, pray will fulfill. They burn light here, especially every Thursday.
Every Thursday also.
Thursday.
Why Thursday?
Thursday, people think of the Sufi special day.
Before Friday they are coming. Evet, her camiye gidip çıktığımızda bir 100-200 ateşliyoruz yani bizim ayakkabıları korudular diye. Değer mi? Herhalde değer ya. Yani çalınsa şimdi zaten uğraşamazsın. Bu da ne alaka, burada böyle bir şey var caminin önünde. Burada da güzel bir parfümcü var. Aynı zamanda yüzük satıyor. Burada da hediyelik eşyalar satıyorlar gördüğünüz gibi. Bileklikler. Genelde kadınlara yönelik tabii ki. Rengarenk ya. Kadınlar seviyorlar renkli kıyafetleri. Güzel bu dükkanlar. So, are you a student or you are
I'm a designer.
Designer?
Yeah, I study in National College of Arts.
Okay. Okay.
And basically, our project was to design public sitting furnitures. Like you can see, we design these things for public, local public, so they can use it.
Okay. Now what you are doing now?
We are painting this.
Yeah.
And we after 1 hour we are going to present these products there.
Ah, like
you can come and see our work.
Exhibition, like Okay.
Our exhibition. Like exhibition.
Thank you very much. What's your name?
Lily.
Lily. Nice to meet you.
Thank you.
Bye bye. Şurada da çöplerden yapılmış bir sanat var. Bu şekilde sergiliyorlar burada. Köpek. Ha, okey. Yeni boyadıkları için. Evet. Burası da eski bir su kuyusu.